Blok sanayide bir fabrika kurmak istemişler. Yani blok fabrikası. Blok fabrika, yeni bir ünite, yani yeni bir fabrika kurmak istemişler.
Yeni bir ünite. Evet. Evet.
Burada arsa bulamadıkları, altyapı desteği yeterince alamadıklarını bize ifade ettiler. Biz fabrikayı götürdük dediler, Sivas'a kurduk. Fabrika şu an bitti, tamamlandı. Birkaç ay sonra da Mayıs ayı itibariyle de üretime geçecek. iki yüz elli tane insanın iş kapısı. Biz neden buraya yapmadınız? İşte destek alamadıklarından falan bahsedildi.
Hı hı.
Tabii konunun etrafını hızlıca bilmiyorum. Buradan yeterince desteği nasıl alamadılar, neden oldu, niçin oldu vesaire. Biz kendilerine şunu söyledik. Peki burada tekrar aynı fabrikanın size destek olunsa yenisini açar mısınız? Dediler ki e, bizim bütün fabrikalarla ilgili söylüyorum bunu dediler. Biz Kafkasya'ya ürün satıyoruz. Dolayısıyla en yakın yer Aşkale. Yani bütün fabrikalar içerisinde en yakın yer Aşkale.
Evet.
Eğer siz bize altyapı desteği, yer desteği, arazi desteği, arsa desteği verirseniz biz aynı fabrikayı Aşkale'de kurarız. Yani burada da o iki yüz elli iki kişinin iş bulmasını sağlayacağız. Bizim meselemiz şu olmalı diye düşünüyorum ben. Tabii belediye idaresine yarın inşallah geldiğimizde bir, yatırımları yapanların önünü açacağız. Onlara mutlaka yardımcı olacağız. Ama buradaki yapıya da zarar vermeden, yani çevre kirliliğine sebep olmadan, insanların günlük hayatlarını zora sokmadan, insanımızın hem günlük hayatına konfor katacaklar hem de geçim kaynağı olacaklar onlar.
Evet.
Buradaki iki unsuru unutmamak lazım. Çünkü sanayi kuruluşları bir bölgeye girdiği zaman bazen sadece e, üretim, sadece istihdam düşünülür, diğer alanlar kaçırılır, daha sonra da o sorunlarla karşılaşılır.
Maalesef.
Çevre kirliliği, işte şu pro-, çevre problemleri, insanların günlük konforlu hayatını bozan bir takım sıkıntılar meydana gelir. Biz hem sıkıntısız bir ortam oluşturmayı planlıyoruz, beraberinde de yatırımları çoğaltarak ilçemizdeki insanımızın burada kalmasını, burada yaşamasını sağlamak istiyoruz. Tabii bunlar sanayiyle ilgili söylediklerimiz. Bir de bizim tarımla alakalı, hayvancılıkla ilgili düşüncelerimiz var.
Oralara geleceğiz başkanım. Sayın sorularımızın hepsinin içinde var.
İnşallah.
Ee, sizin bahsettiğiniz konularda.
Tabii ki. Tabii ki. Hay hay.
Ee, hemen üçüncü sorumuza geçelim Sayın Başkanım. Ee, bir yarışa girdiniz. Hizmet yarışına girdiniz. Diğer adaylarımızla birlikte. Ee, insanlarımız sizi e, tanımak istiyor. Aşkale için plan ve projeleriniz nelerdir? Neler yapacaksınız? Bundan bahseder misiniz?
Tabii ki. Hay hay. Ee, sonuçta yerel idare ya da genel idarede insanlar eğer yarışa çıkmışlarsa mutlaka toplum için vermeyi düşündükleri bir takım hizmetler vardır.
Evet.
Biz de e, bu dönem niyetlenip yola çıktığımızda bir takım projeler hazırladık. O projelerimizi e, bir kısmını e, bültenlerimizde yayınladık, broşürler hazırladık, onları insanımıza gösterdik. Onları gördüler bir şekilde. Bir kısmı da bizde kayıtlı olarak duruyor. Geldiğimizde kurumun imkanları, mevcut şartlarımız, ihtiyaçlarımız bağlamında o çalışmalar da yürütülecek. Şimdi bizim tabii Aşkale'mizin şu anda gözle görülür en büyük problemi kentsel dönüşüm. Yani şehrimize bir bakıyoruz.
E, on bir mahalleyiz. Yeni yapılan mahalleler hariç neredeyse tamamına yakınında kentsel dönüşüm ihtiyacı var.
Evet.
Yani binalarımız kırk yıllık, elli yıllık, altmış yıllık, yüz yıllık, hatta yüz yılı aşkın sürede daha önce de yapılmış binalar var. Bunların bir şekilde kaldırılıp yenilerine değiştirilmesi lazım. Ve planlı yapılar yapmamız lazım. Yatay yapılaşma bizim ana unsurumuz. Kesinlikle dikey yapılaşmaya karşıyız. Çünkü bütün dünya yatay yapılaşmaya gidiyor ve şehirlerin yapısının bozulmaması, görselliğin ve silüetinin bozulmaması için de bu şart. Dolayısıyla biz inşallah öncelikle beş mahallemiz, şu anda gördüğümüz eksik üzerine beş mahallemizi kentsel dönüşüm programımızı aldık. İnşallah bunları kararlarını çıkaracağız, projelendireceğiz, ilgili kurumlarla da kentsel dönüşüm çalışmalarına başlayacağız. Bu bizim öncelikli işimiz.
İnşallah.
Tabii bütün bunları yaparken beraberinde yine yürütmek istediğimiz bazı projelerimiz var. Mesela özellikle köylerimizden ilçemize gelen bayanların e, sokakta kaldıklarını, arabaların içinde oturduklarını, iş yerlerinde köşelere sığınarak beklediklerini görüyoruz. Bu bizim içimizi acıtıyor.
Evet.
Bu insanların rahatlıkla oturabilecekleri, dinlenebilecekleri, çaylarını, kahvelerini içebilecekleri ve giderken de kapı önüne gelen arabalarına binip köylerine gidebilecekleri bir misafirhane. Yani kadınlarımız için bir misafirhane düşünüyoruz.
Evet.
Beraberinde yaşlılarımız ve engellilerimiz için hayattaki engellerini kaldırmak, yaşlılarımızın ağır davranışlarından kaynaklı bir takım zorlukları var. Engellilerimizin de bir takım engelleri var. Bütün engelleri ortadan kaldırarak hem yaşlılarımızın hem de engellilerimizin rahat ve huzurlu yaşayacakları bir belediye tesisi oluşturmak istiyoruz.
Ne güzel.
O tesisten her türlü istifade edecekler. Hem onlara ulaşırken, giderken, gelirken de problemler yaşamayacaklar. Bu da bizim ayrı bir projemiz. Beraberinde bilgi evi projemiz var mesela. Geçmişte on yıl önce aslında planladığımız ama bir türlü gerçekleşmemiş olan, biz önümüzdeki dönem bilgi evinde bütün insanımızın kültür, eğitim faaliyetlerinin bulunabilecekleri, konferansların düzenebileceği, insanların eğitilebileceği, çeşitli e, çalışmalarda yapılabileceği bir e, düzen hazırlamayı planlıyoruz inşallah. Bütün çalışmalarımızı biz paydaşlarımızla da yapmak istiyoruz. Mesela tarımla alakalı bir takım çalışmalarımız var. Tarım İlçe Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü ve Tarım Bakanlığı'ndan insanları da buraya dahil ederek, idareleri de dahil ederek ortak projelerle biz faydalı olmak istiyoruz.
Evet.
Bizim şöyle bir özelliğimiz de var. Biz biliriz demeyeceğiz. Her birimizin bildiklerimiz var, bilmediklerimiz bildiklerimizden çok daha fazla. Burada enaniyet yapmaya gerek yok. Her kurumda bilinen işler var. Tarım, Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüğü, Tarım İlçe Müdürlüğü, tarımla alakalı belediyelerden daha çok biliyordur.
Evet.
Biz e, özellikle tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan hemşehrilerimizin hem hayvan kalitesinin artırılmasıyla ilgili veteriner hekim, hem ürün kalitesinin artırılması ilgili de e, bir e, ziraat mühendisi istihdamı sağlayacağız. Bunlar aracılığıyla tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın hem ürün kalitelerini artıracağız hem ürün miktarlarını artıracağız. Dolayısıyla bir refah oluşacak insanlarımızda.
Evet.
Arıcılığa çok ciddi destek olmayı planlıyoruz. Malumunuz bundan yaklaşık dokuz yıl önce o günkü kaymakamımızla beraber, arıcılık e, ilçedeki sorumlularla beraber, e, yöneticilerle beraber biz Aşkale balının patentini almışız. Yani şu anda Aşkale balı patentli.
Evet.
Yani otellerde, lüks yerlerde, her yerde sergilenebilir, satılabilir, pazarlanabilir durumda. Ama bir dönem kopma olmuş. Biz onu yok sayıp tekrar e, o noktadan başlamak üzere özellikle arıcılıkla ilgili uğraşan hemşehrilerimize destek olmak istiyoruz. Bunu kümes hayvancılığıyla alakalı projelerde de uygulamayı planlıyoruz. Küçükbaş hayvanlarda da düşünüyoruz. Büyükbaş hayvancılıkla alakalı da projelerde belediye olarak öncülük yapıp insanımızın o kaliteli hizmete, kaliteli yatırıma, kaliteli üretime geçebilmelerindeki yanlarında onların yoldaşı olacağız. Bizim niyetimiz o.
İnşallah.
Biz şunu yapmıyoruz. Her şeyi biz biliriz, biz söyledik, siz yapın, böyle değil. Bizim e, teknik olarak bildiklerimiz, idari olarak bildiklerimiz, yönetsel olarak bildiklerimiz var. Kurumların da teknik bilgileri var. E, efendim o alanla alakalı alan bilgileri var. Bunların hepsini bir araya getireceğiz. Ortak bir e, zeka oluşturacağız. Ortak bir bilgi havuzu oluşturacağız. Ve yatırımla ilgili, üretimle alakalı ne yapılacaksa hep beraber yapacağız inşallah. Tabii bunun dışında birçok projemiz var. Mesela sporla alakalı projelerimiz var. Sporla ilgili mesela şunu söyleyeyim ben peşine. Mesela cirit kulübümüzü canlandırmayı, cirit kulüplerimizi daha doğrusu canlandırmayı, onların spor yaptıkları alan, yani cirit yaptıkları alanın düzenlenmesi, oralarda insanların ihtiyaçlarını giderebilecekleri alanların, namaz kılacakları alanların yapılması ve bu cirit müsabakaları yapılırken onlara doğrudan da katkı yaparak sorunların çözümünü düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Mesela bir diğer düşüncemiz ki bu çok önemli, e, atasporumuz olan güreşle alakalı mesela bütün belediyelerin, birçok belediyenin bir kulüp kulübü var belediye sporu olarak. Biz belediyemiz bünyesinde bir e, özellikle güreş spor kulübü oluşturmak istiyoruz. O da bölgedeki insanımızın hem sporla e, iletişimini sağlar hem de atasporunun yaşatılması alakalı da bir faaliyette bulunmayı planlıyoruz. Bunun dışında futbolla alakalı, voleybolla alakalı, basketbolla alakalı da projelerimiz var. Özellikle biz e, bir e, nasıl diyelim kış sporlarının yapıldığı bir merkezde de yaşıyoruz. Ma malumunuz Kandilli'de bizim işte biatlon, koşu, şu bu yapılabildiği bir, bir takım tesislerimiz var.
Evet. Evet.
Bu tesislerimizi ilavelerle genişletebiliriz ve tüm öğrencilerimize ve gençlere açarak onların da bu spor dallarından rahat istifadesini sağlayacak projeler geliştirebiliriz. Bunu belediye yapabilir.
Evet.
Biz beraberinde özellikle e, Palandöken, Özellikle Palandöken ve Palandöken'e bağlı diğer birimlerdeki sporlarında e, Aşkale'nin gençleri tarafından yapılabileceği, oralarda da ciddi manada başarılar elde edebileceği çalışmaları da yürüteceğiz. Bununla beraber özellikle curling e, sporuyla alakalı malumunuz bizim daha önce takımımız, kız takımımız Kandilli curling ikinci ligde oynuyordu. Mesela bunu birçok vatandaşımız belki bilmez.
Evet.
Orada ikinci ligde oynayan bir takımımız vardı. Biz de maddi manevi her türlü destek veriyorduk. Bizim yine buz e, sporlarından olan senkronize buz pateni dalında Aşkale e, Yatılı İlköğretim Bölge Okulumuz Türkiye derecesi yaptı. Biz bunlara da maddi manevi her türlü destek verdik.
Evet.
Şimdi yerel idare şöyle bir şey. Yerel idare bütün vatandaşların sağlıkla ilgili, eğitimle alakalı, sporla alakalı ve diğer etkinliklerle ilgili faaliyetlerine doğrudan ya da dolaylı olarak destek veren, oradaki vatandaşların yanında olan idarenin adı yerel idare. Adı üstünde yerel idare.
Evet.
Yani yerel değer insanların hayatlarını kolaylaştıracak, konforlarını artıracak ve geleceğe hazırlayacak toplumun bir takım faaliyetlerde bulunamıyorsa biz bunun adına yerel idare diyemeyiz. Yerel idare efendim e, kurumlardan gelen paranın e, oradaki zorunlu ihtiyaçlara dağıtılması, sonra da e, ne yapalım bu kadar denilerek kenarda durulup beklenmesi gerekli olan bir şey değil.
Evet.
E, kaynak oluşturacağız. Yatırımla ilgili kaynak oluşturacağız. Yapacağımız hizmetlerle ilgili kaynak oluşturacağız. E, kesinlikle hem e, Büyükşehir Belediyesi, malumunuz ilçe belediyeleriyle Büyükşehir Belediyeleri entegre kurumlar bunlar.
Girişim. Hı hı.
Yani yeni çıkan beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'nda belediye gelirleri ikiye bölünüyor. Bir kısmı Büyükşehir Belediyesi'ne, bir kısmı ilçe belediyesine. Büyükşehir Belediyesi'nin yapacak işler var, ilçe belediyesinin yapacakları işler var. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin de keyfine bırakılmamış. Siz bu ilçeye hizmet edersiniz ya da etmezsiniz, böyle bir şey yok. Kanun açık. Kanun diyor ki bütçenin bir kısmını sana verdim. Sen kırsaldaki yol, arazi yolları, ilçe merkezindeki işte kesimhaneler, sonra işte mezarlık hizmetleri, itfaiye hizmetleri gibi bir takım hizmetleri, ondan sonra su ve kanalizasyon hizmetleri, bu hizmetleri sen yapacaksın diyor Büyükşehir'e.
Evet.
Yani kanun böyle emrediyor. İlçe belediyesine de bunun dışındaki işlerin yapılmasıyla ilgili e, bütçe gönderiyor ve bunları yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz hem ilçe belediyesi olarak hem Büyükşehir Belediyesi olarak tam uyum, tam uyum, ortak çalışmayla birçok projemizi zaten gerçekleştireceğiz. Bunun dışında ilgili bakanlıklara projeler sunmak kaydıyla oralardan da ciddi destekler alacağız. Mesela biz kendi dönemimizde, ben belediye başkanlığı yaptığım dönemde, kendi dönemimde fen işleri yerleşkesi yaptık mesela Aşkale'de. yirmi beş dönüm üzerine bir fen işleri yerleşkemiz var.
Evet.
Bu yerleşkeyi hem de çok ihtiyacımız, çok ihtiyacımız vardı.
Ve ihtiyacımız olan bir yerleşkeydi. Evet.
Yani e, çok basit usullerde bir garajımız vardı. Kullanımı çok sıkıntılıydı.
Evet.
E, cidden öyle bir ihtiyaç vardı. İhtiyacım. Şimdi araçlarımızın hepsinin kapalı otoparkı var.
Beraberinde orada bakım onarımının yapıldığı yerler var. Belediyenin malzemelerin konduğu depolarımız var.
Evet.
Beraberinde işçi toplanma merkezi var, zabıta noktamız var. Ve oradaki hizmetlerde birinci sınıf yapılabiliyor. Çünkü imkan var, ortam var. Bu şekilde çalışmalar yürütülebiliyor. otuz beş aracımız vardı, on sekizi hurdaydı. Biz o araçlarımızı hurdaya sattık. <laughs> Yenilerini aldık. Yenilerini de bir kısmını hibe aldık. Bir kısmını da normalde belediye kendi bütçemizde, kendi imkanlarımızla aldık. Hibe aldığımız her aracımızı mutlak bir projeyle aldık. İnsanlar zannediyor ki gidiyorsun selamünaleyküm, aleykümselam, bana bir tane otobüs ver, bana bir tane grader ver, bana bir tane dozer ver, bir kamyon istiyorum, bir de çöp konteyneri istiyorum falan.
Evet.
Böyle değil. Bir proje yapıyorsunuz, toplum yararına projeler oluşturuyorsunuz. O projelerinizle kendi bölgenizde böyle bir zorunluluk olduğunu ifade ediyorsunuz. O projeniz inceleniyor. Bakanlık tarafından kabul ediliyorsa size bir kaynak veriliyor. Bu aynı kaynak da olabiliyor, nakdi kaynak da olabiliyor. Genelde aynı kaynak veriliyor.
Evet.
Bu araçlarımızın bir kısmını da o şekilde temin etmiştik. Doğrusu çalışan belediye başkanına, üreten belediye başkanına, üreten belediyelere kaynak sadece ülke içinden değil, tüm dünyadan akar. Buna ben inanıyorum. Dolayısıyla biz belediye başkanı yapmayı düşünüyoruz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Evet.
Hayırlısıyla sevgili başkanım.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, bir diğer soruya geçelim. Gerçi e, şöyle söyleyeyim e, başkanım. Soracağımız soruları zaten hemen hemen hepsini söyledim. Yani öyle değil.
Siz, siz sorularınızı sorun.
Ama ben yine sorayım.
Ekleri varsa tamamlayalım.
<laughs> Biz yine biz yine sorularımızı
Eyvallah. Şimdi bizde Anadolu'da bir söz vardır ya, dertli söylegen olur. Bizim Aşkale gibi bir derdimiz var. Dolayısıyla bizim belleğimize böyle nokta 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 nakşedilmiş hizmetler.
evet.
Yaptıklarımız da nakşedilmiş, yapacaklarımız da Allah'ın izniyle. O noktada problemimiz yok.
İnşallah hayırlısı.
Evet.
Evet Sayın Başkanım, e, az önce sizin de dile getirmiş olduğunuz e, kentsel dönüşüm olayı var. Peyzaj, peyzaj çalışması ve kentsel dönüşümle alakalı duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Malumunuz ilçemiz e, hem batıya açılan penceresi hem batıdan giriş kapısı Erzurum'umuzun. E, ana yol güzergahında özellikle birçok eski binalar var.
Evet.
E, işte el değmesi gereken. Bunlarla alakalı bir çalışmanız olacak mı?
Evet.
Bu e, görüntü kirliliği ile alakalı neler yapacaksınız?
Evet. E, kesinlikle çok önemli bir soru. Teşekkür ediyorum. Yani e, özellikle